Arkadaşlar merhaba. Bugün e, bu gördüğünüz çocuk oyuncağından bir döner tabla elde edeceğiz. Bunların içindeki e, mekanizmayı, yani bu e, ışıklı şarkı çalan bir oyuncak çocuklar için, şu düğmesine basınca e, şarkı çalarak ışıklar çalıyor. Işıklar e, çıkartıyor. Bunun içinde bir döner mekanizma var. Üstünde şu şey böyle dönerek etrafa ışıklar yayıyor. Şimdi bu mekanizmayı söktüm ben bunun içinden. Başka bir oyuncağın içinden. Bunlar bana tamir için gelmişti. Ee, gördüğünüz mekanizma, hatta başka bir tanesi daha var. O biraz daha farklı. Ama şöyle üç tane şeyden oluşan, e, dişliden oluşan aslında bir redüktör sistemi. Bu e, redüktörde ne yapıyoruz? Devri azaltarak torku arttırıyoruz. Bu da bizim e, daha yavaş dönmesini ve e, daha torklu dönmesini, yani e, daha güçlü dönmesini sağlıyor. Biz de bundan faydalanarak bunu bir boğat içerisine yerleştireceğim. Buraya bir anahtar koydum. E, üç nokta yedi volt e, lityum iyon bir pille çalışacak. Bunu böyle e, daha önceden kesme işlemlerini falan yaptım. Şimdi sadece bağlantıları yapacağım. Size göstereceğim ve son ürünü birlikte göreceğiz. Şimdi montaj işlemine geçiyorum. İyi seyirler.
Evet, gördüğünüz gibi bağlantıları yaptım. Şimdi e, içerisine yerleştireceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çalışıyor motor. Sesini duyabiliyorsunuz. Görüntüde pek görebiliyor musunuz döndüğünü ama şu an gözüküyor gibi. Ya elimde ufak bir anahtar yoktu. O yüzden bunu eklemek zorunda kaldım. Şu kablolarla birlikte şimdi yerleştirmesini yapacağım. Ve daha sonra üst tablayı da yerleştireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kutuyu, bu aslında bir buat, elektrik buatı. Ee, ucuz bir malzeme. dört buçuk lira olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle sadece şimdi üst tablayı yerleştireceğim. Ve ürünümüz hazır olmuş olacak. Onun için üst tabla için de şöyle bir e, ne deniyordu bunlara? M D F olması lazım. M D F'den bir parça kestim. Evde vardı. Artmış bir parça. Onu kestim. Bunu buraya böyle e, şu vida ile sabitleyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Şöyle ufak bir döner tabla yaptık. Daha sonradan bu parçayı büyütebilirim. Yani benim kesebildiğim boyut en fazla bu kadardı. Ee, şöyle gördüğünüzde bakın şöyle üstüne şunu koyayım. Bir döner tabla yapmış olduk ve bize maliyeti neredeyse sıfır. Yani sıfır değil aslında. Bu atın, anahtarın gördüğünüz gibi bir hard disk koyuyorum. Bakalım onu döndürecek mi? Evet, gördüğünüz gibi bir hard diski bile döndürüyor. Hard disk de bu arada bayağı ağır. Yani ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bayağı ağır. Bunu bile döndürüyor. Başka ağır bir şey, şu el süpürgesini koymayı deneyeceğim. Ancak şöyle şeyde durur mu bilmiyorum.
Evet, düşmezse. Evet, gördüğünüz gibi. Yani bu tablo daha sonradan büyütülebilir. Tablo gördüğünüz gibi oynuyordu zaten. Tam sıkıştırmadım bilerek. Bir hard diski çok rahat bir şekilde. Hatta şöyle elimde bir tane daha var. Onu da şöyle koyayım. Çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi ikisini birden döndürüyor. Bu vida yerini tekrardan sabitleyeyim ve yapıştırayım ben. Vida yerini yapıştırdım ve gördüğünüz gibi e, sağlam bir ürün elde etmiş olduk. Bir döner tabla kazandık. E, daha sonradan yaptığımız ürünleri bunun üstünde sergileyebiliriz ve portatif bir ürün oldu. Açma kapama düğmesi var ve nereden baksanız bir iki kilo kadar bir yük kaldırabiliyor. E, bu tablayı genişlettiğimde daha e, düzgün bir şekilde sergileyeceğim. Bu tabla biraz ufak oldu. Daha sonrakini e, marangoza kestiririm. Kendi kesebildiğim boyutlar en fazla bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayınız. Teşekkürler.